Irak'ta son durum ne biliyor musun? Saddam izin vermiş mi Birleşmiş Milletler gözlemcilerine?
Nereden bileyim Cemil abi? Gazete bile okumuyoruz.
Ayıp ayıp. Dünyada neler olduğundan haberin yok.
Kolay gelsin çöpçü. Eyvallah Adem abi. Irak'ta son durum ne biliyor musun? Bırak Allah aşkına ya. Sabahın köründen gece yarısına kadar eşek gibi çalışıyorsun. Bana ne Irak'tan falan. Yuh cahil. Bana bak ağzını topla. Cahil sana benzer. Dur be. Ne yap?
Boş ver o dayı gibi. İkiniz de cahilsiniz.
Bana bak adam ben vallahi...
Ayrılın lan ayrılın. Dur be. Fazla mı gel? Dur be. Ayrıl dedim vallahi kıracağım şimdi bir tarafını ha. Sen...
Ah, ne tekme atıyorsun Cafer abi ya? Şaka yapıyoruz Cafer abi be. Evet.
Aa, sen de ne uyuyorsun buna? Evli barklı adamsın oğlum.
Şşt, baksana kapıcı.
Buyur Cemil abi.
Belalı niye balkona çıkmadı bu sabah?
Sabri Bey mi? Kalkamadı herhalde. Dün akşam sabaha kadar kavga ettiler yine cav cav cav.
Sevim de geç yattı uyuyor. O kalkmadan getir benim esirleri.
Var.
Hayırsız damatla şairin programı kaç reyting almış?
Reyting mi? Ne bileyim ben Cemil abi, ne anlarım ben reytingden meytingden. Yürü Penguen, işimiz gücümüz var hadi.
Süpür süpür dalga geçme. Yürü taş arabası.
Evlat değil baş belası ikisi de Halil Bey. Soydular soğana çevirdiler seni. Sen hala kulağının üstüne yat.
Alma günahlarını Sultan Hanım. Benim çocuklarım öyle şey yapmaz.
Ya sen öyle zannet. Senden çok kendilerine çalışıyorlar. Vicdansızlar. Herkesin dilinde. Sor bakalım bankaya ne kadar para istiflemişler.
İftira Sultan Hanım, hepsi iftira. Kulak asma.
Ah Halil Bey ah. Bir de uyanık geçinirsin. Bazen öyle saf oluyorsun ki.
İyi sabahlar.
Hoş geldin abi.
Ne geldin Hüseyin? Rüyanda mı gördün bizi?
Enişte, bütün gece gözüme uyku girmedi seni düşünmekten.
Benim neyimi düşünüyorsun İblis?
Ah enişte ah, sen çalış dedin, başkaları yesinler.
Bir çay içer misin abi?
İçeyim kız, koy bir tane. Hmm, sofra da Halil İbrahim sofrası.
Bırak Agop'un kazı gibi tıkınmayı Hüseyin. Çıkar ağzındaki baklayı.
Kusura bakma ama enişte, sen büyük adamsın. Kimse sana madik atamaz. Ama çocuklarına gelince basiretin bağlanıyor herhalde.
Lafı geveleme İblis. Ne olmuş oğullarıma?
Daha ne olsun enişte? Arsa almış uyanıklar.
Ha? Arsa mı?
Kapora da vermişler enişte. Gerisini de peyderpey ödeyeceklermiş. Senden götürdükçe.
Gördün mü hayırlı evlatlarını Halil Bey? Bir de bana inanmıyorsun. Arsa işini abim bir taraflarından uydurmadı herhalde.
Haşa! En sağlam yerden öğrendik enişte.
Dur bakalım anlayacağız. Aslı varsa kıracağım boynuzlarını.
Kaç metrekare bu arsa?
altı yüz Yusuf abi. İki ev rahat sığar.
Anlayalım aslanım. Nereden çıktı bu para?
Bankada vardı biraz enişte, onu çektik. Kalanı da azar azar ödeyeceğiz.
Çocuklar çalışmış, biriktirmiş Cafer'cim.
Hmm.
Helal olsun. Sonunda aklınız başınıza geldi bakıyorum.
Ne yapalım enişte? Bunca yıl boşuna çalıştık.
Gecekondu mu yapacaksınız?
Gecekondu. Seneye de ikinci katlara çıktık mı? Oh!
Bahçe mahçe de olacak. Soğan salata ekip biçeceğiz kısmetse.
Oh Allah versin.
Hadi aslanım, babanız gelmeden yavaş yavaş gidin hadi.
Ha, hadi yaylanın bakalım. Sizi burada görürse dünyanın lafı ne der vallahi.
Hadi abi.
Eyvallah Yusuf abi.
Hadi hayırlı işler.
Durun iblis, konuşalım biraz.
Aa, geç kaldık baba, ne konuşacağız?
Nedir bu arsa hikayesi?
Arsa mı? Ne arsası baba?
Ay bir de saf numarası yapmazlar mı? Öldürürler vallahi insanı.
Duyduk aslanım. İki dönüm koca arsa almışsınız.
Almışlarsa almışlar. Sana ne yengeç?
İki dönüm falan değil, altı yüz metrekare. Bir yığında borca girdik.
Onun bunun dolduruşuna gelme babacığım. Kendi paralarıyla almışlar.
Hangi para iblis? Ben bile o kadar kazanmıyorum.
Biriktirmişler almışlar Halil Bey. Bunda ne var yani?
Aman bu bodurda her şeye karışmasa olmaz.
Bilip bilmeden konuşmayın aslanım. Eniştemden götürdükleriyle almışlar.
Sen nereden biliyorsun Hüseyin abi? Niye karıştırıyorsun ortalığı?
İnkar etme iblis, kırarım boynuzunu.
Vallahi her şeyi ispat ederiz. İkiniz de dolandırıcılıktan hapislerde çürürsünüz ona göre.
Yeter be. Aldıksa kendi hakkımızı aldık. Ne olmuş?
Ana işte görüyor musun enişte? Kendi ağzıyla itiraf etti.
Bir de utanmadan söylüyorlar.
Olmaz olsun sizin gibi evlat.
Sen de hemen harcama bizi baba. Senelerdir eşek gibi çalışıyoruz.
Tüh, yazıklar olsun. Sizden hiç ummazdım. Yani insan babasından para kaçırır mı be? Gördün değil mi babacığım? Yaptıklarını bu terbiyesizlerin ablalarının haklarını bile kaçırmışlar.
Dur iblis. Kimin parasını pay ediyorsun?
Ana, ne günlere kaldık. Eniştem ölmeden mirasını paylaşıyorsunuz.
Yediniz be. Yediniz bitirdiniz adamı.
Biz mi yoksa sen mi Sultan Hanım?
Ayıp Sultan Hanım. Yine nifak soktun aile arasına.
Bu dükkanda senin de hissen var budur. Senden de götürüyorlar, haberin yok.
Bırak da orasını ben düşündüm Sultan Hanım.
Bela bu kadın be. Resmen bela.
Evet, güzel konuş iblis.
Üzmeyin aslanım babanızı.
Seni enayi yerine koyuyorlar, ruhun duymuyor enişte.
Vicdansızlar. He, utanmazlar.
Sen kime tükürüyorsun ya?
Asıl sana tü.
Evet, kesin kırarım boynuzunuzu.
Senin artık şirkete gelmene gerek yok ki babacığım. Otur, dinlen, rahatına bak.
Anladık, anladık. Kaçta götürdün dün gece Zeynep'i evine?
Hmm, bilmem saate bakmadım.
Şükrücüğüm senin çayın soğuyor.
Konuşuyor nerede? Kız film güzel miydi bari?
Aa, fena değildi.
Başrolde kim oynuyordu?
Başrolde e, şey... Neydi adı ya? Aa, ben bakarım.
Film kimin umurunda desene.
Aa, utandırdın çocuğu Şükrücüğüm, sorulacak sorular mı bunlar?
O da benimle böyle büyük iş adamı pozunda alay ediyor ama.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ya siz olmadan kahvaltı edemeyecek miyiz artık?
Sabah uyanınca illa dedem dedem diye tutturdu.
Ee, ben de inandım. Ver oğlum şu keratayı bana bakayım.
Aa, hadi bakalım dedeye.
Gel bakalım, gel bakalım. <laughs> Ulan, ulan. Hoş geldin.
Çay içer misin Bilge?
Sağ ol anneciğim, çok içtim.
Bugün çalışıyor musun?
Evet, öğleden sonra.
<laughs> Anlaşıldı. Barış Bey bugün yine bizde.
E bakarsın babacığım, ne olacak? İşin yok, gücün yok.
Sana sorduk mu sıpa?
Program beğenildi mi Bilge?
Vallahi herkes başka bir şey söylüyor anne. Reytingler de daha gelmedi. Cenap abinin morali çok bozukmuş. Aydın da dün gece birde geldi. Fitil gibi de sarhoştu.
Günaydın ortak, ne haber?
Pozlara bak, pozlara.
İmalat örnekleri mi?
Susalım beyler, susalım. Gürültü yapmayın, sonra apartmandan bize bozuk atıyorlar.
Geçen hafta da geliriz, bekliyoruz beyefendi.
Başka hasta alma Cafer, Türkan Hanım bakamam diyor. Babacığım hasta var. <laughs> Hah, bir sen eksiktin.
Bugün de bu kadar arkadaşlar. Muayene bitti, haftaya inşallah. Hadi
Olmaz, geçen hafta da geldik. Bak moralimize. Bizi niye çağırıyorsunuz o zaman? Ayıp ya.
Allah Allah, şunları söylediklerine bak ya. Kadıncağız burada sevabına muayene yapıyor, siz neler söylüyorsunuz?
Bir yere gitmeyin.
Vallahi ister gidin, ister gitmeyin. Bu kadar. Hadi bakalım, yallah.
Saatten beri bekliyorum.
Allah Allah, yok.
Bir yere gidemeyiz. Gidemeyiz. Geçen hafta da bekliyoruz bak.
Hadi beyler, hadi beyler, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Şikayet edeceğim sizi.
Hadi nereye istediğin yere şikayet et.
Vatandaşı perişan etme hakkınız yok.
Hadi anam, hadi, hadi. Sen geçen hafta da geldin. Senin bir şeyin yok. Hadi, hadi gazlayın, yürü hadi. Hadi.
Ayıp ya.
Allah Allah, Allah Allah. Dingo'nun ahırına çevirdiniz bahçeyi. Bana bak, kimlik soruyor musun içeri aldıklarına?
Ne kimliği ya, askerlik şubesi mi burası? Zaten bu kadar efendim, başka da yok.
Hadi efendim, duydunuz mu? Muayene bitmiş. Hadi çıkın bahçeden.
Tabipler odasına şikayet edeceğim sizi.
Hadi, hadi nereye şikayet edersen et, hadi. Her hafta aynı şeyi yapıyorsunuz, hadi. Taş gibisiniz hepiniz, taş gibi taş.
Cafer, şu arkadaki de sepette. Sapasağlam adam. Kazık gibi, ben anlarım. Benim adım Cemil.
Tamam Cemil abi, gidiyorlar zaten, hadi.
Duydunuz mu? Hadi dağılın. Vallahi dağılmazsanız çevik kuvveti çağıracağım.
Konuşmayın hadi, konuşmayın. Bütün avantajlar bugün buraya toplamış, hadi. Yürü, yürü, yürü.
Buyurun. İyi günler efendim. Sipariş teslim etmeye mi?
Teslime Sabri Bey. Ha, e, Ayla Hanım'a söyleyin, bir ara uğrayacağım ikinci prova için.
Olur efendim, söylerim, güle güle.
Güle güle Sevim. Beni merak etme.
Gir içeri Cemil. Sonra konuşacağım seninle. Seninle de külahları değişeceğiz Cafer Bey.
Anam ne oldu yenge?
Hadi hadi bırak palavrayı. Gene başlamışsın buna bira taşımaya.
Ekmek çarpsın, ne birası? Yani bira falan taşıdığım yok yenge.
Of of, uğraşılmaz sizinle zaten.
Hiç merak etme Sevim. Git paranı al, rahat rahat alışverişini yap. Ben evi siler süpürürüm. Her tarafı toplarım. Benim adım Cemil.